Yapacağız. Var mı rakip olan? Güzel. Başkan ben.
Hey! Salyangoz sırtı 2 yuan. Salyangoz sırtı 2 yuan. Efendim? At siki kalmadı be abla.
Ne demiş Thor? Norveç'in dağları yüksektir. Norveç'e bulaşan eşektir. Prens Harry FETÖ'cüdür, artık krallığımızda değildir. AB'nin de Allah belasını versin. Harikayız aynen. Hollywood bizde oğlum bir kere.
Hey!
Ablacım yarasanın taşaklarını yemeyecektin ki. Gövdeyi sadece. Alo dünya.
Uzak oğlum onlar. Duymaz, sen söyle ne var?
Yok bir şey. Suriye'yi diyorum, biz mi alsak?
Aynen, Matrix'te John Wick'i aynı anda vizyona sokalım. Bir opera falan bir şey düzenlesek ne diyorsun? Bu yıl El Clasico sarmayacak biliyor musun?
Oğlum Liverpool bu sene kesin şampiyon.
Ekonomik büyümemiz konusunda ne düşünüyorsunuz beyler?
Ya hacılar bir şey diyeceğim ama kızmak yok. Bizde korona var.
O ne lan?
Virüs abi. Ya biz geçen yarasa yedik ya. Şimdi de yara.
Korona ne amına koyayım? Çince'de insanın kendine yakışanı yemesi demek diye biliyorum. Arkadaşlar Çinliler bir şey yemiş ama virüslü.
Biz uzaktayız ya, bizlik bir şey yok. Lan mal, dünya düz değil. Öbür taraftan götümüzün dibinde amına koyayım.
Hadi ya. Neyse biz de o virüse demokrasi getiririz. Nedir yani? Avrupa düşünsün.
Aman Çin de yani.
Bizi bağlamaz. Yani toplum değil ya.
Çok da ya. Oğlum Çin her boku yiyor zaten.
Olay ne ya?
Sen takma, boş ver. Adam asmaca oyna.
Abi niye en başta söylemiyorsun oğlum? Ya bize de bula hepsi. Senin ben amına koyayım.
Afganistan kanki, yer değiştirebilir miyiz acaba bir süre?
Öyle kaçılıyor mu lan? Hayır, kaçılıyorsa seninle mi değiştiririm amına koyayım? Orada cillop gibi havai var.
Azıcık kayşan iyi yanlarınızı giyin ben.
Girişleri kapatın. Biz de kapatalım o zaman. Ya gerek yok be, abartmayın abi. Biz süper gücüz. Çin virüsü bize bir şey yapamaz.
Korona yalnız o. Çin virüsü. Korona, Çin virüsü. China. Çinli kardeşlerimize geçmiş olsun diyoruz. Korona sayesinde her boku yememeleri gerektiğini umarım öğrenmişlerdir.
Korona ne ya? Ben bir Ege Denizi'ne bakarak sunny side up yiyeyim. Mına kodumun malı.
Fazla yeme, dedelerinin canı çeker.
Bir şey diyeceğim.
Ne yaptınız?
Ben ülkeyi kapattım hacı.
Arkadaşlar dikkat edin kendinize. Evinizde kalın. Bir şey diyeceğim.
La Casa de Papel'i nasıl Netflix'e kaçırdık biz ya?
Fahişelere yardımlar yapıldı mı? Aman onları unutmayalım.
Bu an niye böyle ya?
Bir şey mi dedin kardeşim?
Hayır, size virüs gelse fahişeler mi önemli yani?
Aynen, siktiklerimize iyi bakıyoruz biz. Bu arada geçen ay ihracatı artırmıştık değil mi sizde?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ne var be, ne var? Biz hasta olduk.
Şahize amına koyayım senin, bize de bulaştı.
Ya bize de gelmiş. Aman diyor.
Ya gelme dedik amına koyayım. Öteye hapşur, öteye. Çizmenin topunu burnuna siper al siper.
Evlerde kalın, çıkmayın.
Şimdi geldi değil mi aklın başına goy goycu pezevenk?
Şu sınırları da açın. Bir de Suriyeliyle uğraşamayız bu ara. Süper gücüz ama evde kalın yani. Çin virüsü sikti attı ekonomimizi.
Bana koronayı getirin, kafasına sıkacağım. Arkadaşlar bu işin boku çıktı. Artık kedi köpek yemek yasak ülkece. Harika bir haber bu. Artık sik gibi şeyler yeme listeniz 1001'den 999'a indi amına koyayım. Bana gelin bana. Abi kapatın ülkeyi.
Evinde kal.
Belanızı sike.
Bana da gelebilirsiniz ha.
Help.
Gelin.
Dünya. Virüs bizde bitti. Tekrar sokaklara çıkacağız. Oley.